Anadolu'da halk Mustafa Kemal öncülüğünde kurtuluş için çözüm arıyor, Amasya, Erzurum ve Sivas'ta kongreler düzenliyordu. Milli mücadele Anadolu'nun dört bir tarafında devam ediyordu. Bu belgesel dizisi savaşlarla, baskılarla ve darbelerle durdurulmaya çalışılmış 100 yıllık bir meclisin, milli iradenin öyküsüdür. Mustafa Kemal topyekün bir mücadele başlatmak için Samsun'dan Havza'ya hareket etti. Bu, işgale karşı ortak hareketinde başlangıcı anlamına geliyordu.
Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçtiği zaman aslında bir kurgu var ortada. Havza'dan yayınlamış olduğu tamimi bu çerçevede değerlendirmek lazım. Kazım Karabekir Erzurum'a, Ali Fuat Paşa Ankara'ya geliyor ve bir milli direniş hareketi başlatmalarını tasarlamış olmalıdır.
Havza Genelgesi özünde İzmir'in işgali ve Mondros Mütarekesi sonrasındaki o işgallere bir tepki ve mitinglerle Türk milletinin buna tavır takınması yönünde önemli bir adımdır.
Gelişmeler İstanbul hükümeti tarafından da takip ediliyor ve Mustafa Kemal'den derhal İstanbul'a dönmesi isteniyordu. Bir hafta kaldığı Havza'dan Amasya'ya geçen Mustafa Kemal 22 Haziran 1919'da Amasya Genelgesi'ni ilan etti.
Amasya tamiminin en mühim tarafı milli iradeyi öne çıkarmak. Milletin istiklalini, milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Anadolu hareketine meşruiyet kazandıran da milletin bu harekete vermiş olduğu destek olmuştur.
Milli mücadelenin nasıl şekilleneceği adım adım ortaya çıkarken Mustafa Kemal bir kez daha İstanbul'a çağrıldı. Çağrıya olumsuz yanıt veren Mustafa Kemal, 9 Temmuz 1919'da İstanbul hükümetinin verdiği görevden ve askerlikten istifa etti.
Mustafa Kemal 8 Haziran'da geri dön çağrısına 8-9 Temmuz'da istifa ile cevap veriyor. O süreci 21-22 Haziran Amasya Genelgesi'ni 9. Ordu Müfettişi sıfatıyla çağrıyı Sivas Kongresi için yapmıştır. Bu çok önemlidir. İstifasını verdikten sonra 8-9 Temmuz'dan sonra artık Mustafa Kemal olarak milli mücadeleyi yürütecektir.
Bu millete güvenerek bütün görevlerini bıraktığını ve hayatını millete adadığını ifade eder. Millet de ona sahip çıkacaktır.
Anadolu'nun birçok noktasından delegelerin katılımıyla 23 Temmuz 1919'da Erzurum Kongresi yapıldı. Kongrenin ortak kararı, vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir ifadesiydi. Kongrede Kurtuluş Savaşı için izlenecek milli bir program ve temsil heyeti oluşturuldu. Gerekirse vatan savunması için geçici bir hükümet kurulacaktı.
Erzurum Kongresi'nin en dikkat çekici kararı ise milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez ifadesine yer verilmesiydi. Milli sınırlardan ilk defa bahsediliyordu.
Misak-ı Milli'nin sınırları Türk çoğunluğunun bulunduğu alanlardır. Bunu hemen hemen onlarca metinde milli mücadeleyi yürüten kadro açık olarak ifade etmiştir. 1920'nin Şubat'ında Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı kararla hukuki bir belgeye dönüşecektir. Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'nde bu esaslar net olarak ortaya çıkmış olacaktır.
Erzurum'un ardından Sivas'ta toplanan ikinci kongrede hararetli tartışmalar yaşanıyor, manda ve himaye konusunda görüş ayrılıkları kendini gösteriyordu. İngiliz ve Amerikan mandasını savunanlar da vardı, tam bağımsız bir vatan isteyenler de. Tıbbiyeli bir öğrencinin sözlerine Mustafa Kemal'in cevabı son noktayı koyacaktı. Sizin gibi gençlerle iftihar ediyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tektir ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm.
Millet istiklalden yanadır ama aydınların önemli bir bölümü mandadan yanadır.
Sivas'ta onun için büyük tartışmalar oldu. Ve Mustafa Kemal tam bağımsız, istiklali tam, her yönüyle bağımsız bir devleti hedefliyordu.
Çok net bir biçimde ifade eder. Manda ve himaye asla kabul edilemez.
Ya istiklal ya ölüm parolasıyla tamamlanan Sivas Kongresi'nin ardından Mustafa Kemal temsil heyeti başkanlığına seçildi ve yetkileri arttırıldı. Kongre kararlarından telgrafla haberdar edilen İstanbul hükümeti de Sivas Kongresi kararlarını kabul etti.
İstanbul hükümeti heyeti temsiliyenin haberi olmadan herhangi bir uluslararası anlaşmayı imzalamayacaktı. Heyeti temsiliyenin tezlerinin İstanbul'daki hükümet tarafından kabul edilmesi anlamına geliyor.
Samsun'dan başlayan bağımsızlık mücadelesi, kısa sürede kat edilen uzun bir yolun ardından milli mücadelenin merkezi seçilen ve Kurtuluş Savaşı'nın da başkenti olan Ankara'dan yönetilecekti.